Türk'üm, Aleviyim.
Ya ne alakası
Başını Allah
Yok ya.
var ya?
Allah ko söyle,
Ya saçmalıyorsun
O nereden çıktı ya?
ölür müsün söylesen?
ya.
Ölür müsün?
Yani arkadaşlar saçmalamaya
Ha bu ne?
Ölü.
O zaman
başladınız lütfen.
Bu da benim doğrum, tamam.
biz de sana şey mi diyelim? Hayır ben de sana, o zaman sen de diyeceksin ki ben
Evet.
Bu da benim ayıbım olsun.
Türk'üm demedim.
Peki tamam.
Hayır o zaman sen de de ki ben Kürdüm de o zaman.
Ben lütfen müsaade eder misiniz?
Ben Azeriyim.
E tamam.
Reji beni uyarıyor, rica ediyorum.
Bu ne biçim bir tartışmaya geldi ya?
Rica ediyorum.
Hayır hayatım, sana bir şey söyledim, sen
Bir saniye lütfen.
Ama hayır ama doğru bir şey
devam ettin. Niye
Sevgili sevgili
değil ki.
uzattın, uzatmadın?
izleyiciler bir saniye lütfen
Biliyorsun değil mi?
Evet de tamam
Nihat Doğan.
Ben de böyle hep bunları dinliyorum.
de geç öyle.
Nihat Doğan bir saniye. Tuğba Ekinci. Bir kere her şeyden önce kimse Türk olmak zorunda değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Ay.
Ben Kürdüm. Ben Türk'üm. Ben Çerkez'im. Ben Abazayım. Ben Boşnağım. Ben Arnavut'um. Ve bu bayrak ve bu bayrak hepimizin bayrağı.
Hepimizin bayrağı ya.
Kimse Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk olmak zorunluluğu yoktur. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının tek olduğunu, Misak-ı Milli'nin yedi yüz seksen dört bin kilometre kare bölünmez olduğunu herkes bilmek zorundadır.
Ben şunu demek istedim.
Bu konuyu da lütfen kapayalım.
Bunu uzatmaya gerek yok.
Tebrik ediyorum Seyhancığım. Tebrik ediyorum.
Cümleleri kısa kesmeye de gerek yok.
Tebrik ediyorum seni.
Ben şunu söyledim
Bu
Ağzına sağlık.
Seyhan Soylu.
kadar net.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürdüm
Yani kimse lütfen.
Dur acaba biz mi yanlış anladık Tuğba'yı?
diyecek. Bu kadar. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde...
Hayır, öyle bir şey demek zorunda değil kimse. Lütfen.
Bugün on Kasım hayatım.
Rica ediyorum.
Ha bugün deme, yarın deme, ne gün diyeceğiz?
Ark, ya bir şey söyleyeceğim öyle.
Ya bırak Allah aşkına, ben gelmiyorum bir daha bu programa.
Ne alakası var yani şu anda yaptığının?
Ülkücüyüm dersin.
Yani zaten seninle aynı şeyleri düşünüyor insanlar.
Gel şuraya ya, gel şuraya.
Ülkücüyüm dersin.
Yanlış anlıyorsunuz birbirinizi.
Bak.
Solcuyum dersin.
Bence bambaşka bir yere.
Tamam.
Altı üstü bugün on Kasım olduğu için üstüne basa basa söylediğim şeyi olabilir deyip geçiştiremiyorsunuz.
Hayır, ne münasebet.
Tamam.
Burası Türkiye
Yokum ben bir daha.
Hayır ya, gel buraya.
Cumhuriyeti.
Yokum ben bir daha.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Yokum.
Tuğba Ekinci, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Yokum ben daha. Devam edin, bay bay.
Tuğba Ekinci, burası Türkiye Cumhuriyeti.
Beni oraya formayla oturtuyorsa ben bir şey söylediğimde takdir görmek zorundayım.
Olmaz öyle bir şey. Ama öyle yok.
Ayrıca bu doğru bir şey.
Burada altı, bu ülkede yirmi bir milyon insan var.
Hayır. Doğru mu? Doğru bir tane.
Kürt olan.
Seyhan.
Kimse Türk'üm
Seyhan.
Ya ne
demek
Az.
olursunuz.
zorunluluğu yok.
Seyhan. Az doğru yok. Az yanlış.
Anladınız mı? Yok böyle bir şey.
Hayır. Bugün on Kasım'sa bu söylenecek.
Kimse on, öyle bir şey yok.
Tamam tamam, gel
Konuşma.
Ne alakası var?
buraya.
Kes. Kes sesini.
Ne alakası var ya?